Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda tekfin krem hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız bu tarz içerikleri daha fazla üretebilmem ve kanalımı büyütebilmem adına beni desteklemiş ve teşvik etmiş olursunuz. Şimdiden bunun için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Tekfin krem nedir? Atlet ayağı hastalığı, kasık kaşıntısı, saç kıran, isilik ve bunun dışında pek çok mantar enfeksiyonunun tedavisinde kullanılan oldukça etkili ilaçlardan bir tanesidir. Zaten halk arasında tekfin mantar kremi olarak da bilinmektedir. Bu kremin bir de tablet formu bulunmaktadır. Krem formu yalnızca cilt yüzeyine sürülerek kullanılır ve başka bir kullanım şekli bulunmamaktadır. Tekfin krem ne işe yarar? Mantarların çoğalmasını durdurur, cilt üzerinde oluşan mantarları öldürür, atlet ayağı hastalığının tedavisinde kullanılır, gövde, kol ve bacaklarda ortaya çıkan iltihaplı, kaşıntılı, kızarıklık sorunları ile beliren vücut mantarı tedavisinde kullanılır, saç kıran, saçlı derinin mantar hastalığının iyi edilmesinde kullanılır, lekelenme ve pullanma ile ortaya çıkan mantar enfeksiyonlarının tedavisinde tercih edilir, kahverengi lekeler, kaşıntı, yanma hissi, soyulma ile ortaya çıkan kasık mantarının tedavisinde, bunun yanı sıra isilik ve küf, maya gibi birçok mantar türlerine karşı etkilidir. Tekfin kremin faydaları bu anlamda saymakla bitin, bitmez. Kesinlikle çok etkili bir cilt kremlerinden bir tanesidir. Peki ama tekfin krem nasıl kullanılır? Doktorunuz bu kremi reçete ettiyse nasıl e, kullanmanız gerektiğini mutlaka size bahsetmiştir. Dozajını ve kullanım şeklini anlatmıştır. Lütfen bu hususta doktorunuzun talimatlarına uyun. Eğer hatırlamıyorsanız ilk olarak ellerinizi yıkayın ve sorunlu bölgeyi iyice temizleyin. Parmağınıza bezelye büyüklüğünde tekfin kremi alın. Sorunlu bölgeye ince bir tabaka halinde bu kremi hafifçe masaj yaparak sürün. Her kullanımdan sonra ellerinizi yıkamayı unutmayın. Kullanımdan sonra on dört gün içinde iyileşme görülmez ise kullanımı bırakın ve doktorunuza yeniden muayene olun. Tedaviye başladıktan sonraki birkaç gün içerisinde iyileşme ortaya çıkacaktır. Tedaviyi erken bıraktığınızda hastalığın tekrar nüksetme ihtimali bulunmaktadır. Günde iki kereye kadar kullanımı uygundur. Fakat tedavi sürenizi ve kullanım şeklinizi daha önce de belirttiğim gibi doktorunuz belirleyecektir. Bu krem on altı yaşından küçüklerde kullanılmaz. Yaşlılarda ve altmış beş yaş üzerindeki kişilerin kullanımı ise normal yetişkin bireylerinki gibidir. Hamileler risk taşıdığı için bu krem hamilelerde kullanılmaz. Emziren kişilere de yalnızca doktor tavsiyesiyle kullanması uygun görülmektedir. Bunun dışında tekfin kremle alakalı bahsetmek isteyeceklerimden bir diğeri bu ilacı kimler kullanamaz? Kesinlikle bileşenlerine alerjisi olan kişilerin kullanmaması gerekmekte. Hamile olan kişilerde kullanılmamalı, hamile kalmayı planlayan kişilerin kullanılmaması gerekmekte. Açık yaraların yüzeyinde, yüz bölgesinde kullanılmamalı, on altı yaşından küçükler kesinlikle kullanmamalı, göz, burun içi, dudak gibi cilt noktalarında kesinlikle kullanılmamalıdır.
Tekfin krem tıpkı tüm ilaçlarda olduğu gibi kullanan bazı kişilerde yan etkiler göstermektedir. Bunlardan yaygın olarak görülen yan etkiler kaşıntı, ciltte pullanma ve ciltte soyulmadır. Yaygın olmayan yan etkiler ise deri lezyonu, kabuklanma, deri hastalığı, deride kızarıklık, deride yanma hissi, ağrı, uygulama yerinde ağrı, uygulama yerinde tahriş şeklindedir. Seyrek görülen yan etkiler ise gözde tahriş, ciltte kuruluk, deri döküntüsü, temas dermatiti, cilt durumunda kötüleşme, kaşıntı, kızarıklık ve yanma hisleriyle beraber görülen deri döküntüsü, yani egzama görüntüsüne benzer olacaktır bu yan etki. Tekfin kremin güncel satış fiyatı on beş ila yirmi Türk Lirası arasında değişiklik göstermekte. Fakat bu fiyat videoyu izlediğiniz tarihte değişiklik gösterecektir. Bu anlamda en doğru ve en gerçek bilgiyi eczacınızdan temin etmeniz mümkün. Tekfin kreme ulaşamadığınız durumlarda ise muadil olarak gösterilen bazı ilaçlar var. Bunları da eczacınızdan isteyebilirsiniz. Bunların ilki Korbinal krem, Erbinol krem, Erbinol tablet, Laminox krem, Lamisil krem, Mikoday tablet, Mikonafin krem, Mykorur krem ve tekfin krem, Tekfin sprey, Tarafin tablet, Terbin krem, Terbin sprey diye sıralayabileceğimiz çok fazla muadili bulunmakta. Bu kremi çocukların ulaşamayacağı ve ellerine alıp oynayamayacağı noktalarda saklanması oldukça önemli. Ayrıca bu kremi yirmi derecedeki oda sıcaklığında muhafaza etmeniz de çok önemli. Kesinlikle dondurmayın ve buzdolabına koymayın. Mutlaka ağzını sıkıca kapatmayı ihmal etmeyin. Kremde bozukluklar fark ederseniz kullanmadan tıbbi atıklara atın. Güneş ışığıyla temasından da mutlaka uzak durmaya çalışın. Bunun dışında bu kremle alakalı benim aktarmak istediklerim bu kadardı. Ama sizin bana sormak istediğiniz sorularınız varsa lütfen yorumlar kısmından sorularınızı yazın. Bu şekilde karşılıklı fikir alışverişine yorumlar kısmından devam edebiliriz. Ya da eğer daha önce tekfin kremi siz kullandıysanız, ne için kullandığınızı ve kullanmaya başladıktan sonraki tedavinizin seyrini bizimle paylaşabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve faydalı bulduysanız, daha fazla kişiye ulaşıp daha fazla kişinin işine yaramasını istiyorsanız sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı da lütfen ihmal etmeyin. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.